Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda size nasıl Shorts videosu yükleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Videolarınızı biliyorsunuz ki Shorts videosu için bir dakikanın altında tutmanız gerekiyor. Bir dakikanın üstüne çıkarsa Shorts videosu olmuyor. Ve Shorts videosunun da bir boyutu var. E, o boyutta olmazsa yine bir dakikanın altında bile çekseniz Shorts videosu olarak saymıyor YouTube. Yani gördüğünüz gibi şu videolar normal boyutta çekilmiş videolar. Shorts'lara gelince gördüğünüz gibi boyutları biraz daha küçülüyor. E, büyütülmüş oluyor yani. Şimdi bunu nasıl ayarlayabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi örnek bir tane videom var. Daha öncelerden çekmiş olduğum bir video, kanalda da mevcut zaten. E, bunu boyutunu büyüteceğiz. Şimdi CapCut'a giriyoruz arkadaşlar. İçe aktar kısmı var. Buraya tıklayıp örnek videomuzu seçiyoruz. Örnek videomuz buraya geldi gördüğünüz gibi. Bunu şimdi alıp buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi videomuz burada. Şimdi bu videoyu nasıl o boyuta geçirebiliriz onu göstereceğim. Yani Shorts videosu olacak boyuta nasıl geçirebiliriz onu göstereceğim. Şurada orijinal yazar gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Burada dokuza on altı yazan yer var. YouTube'da Shorts videosu yükleyecekseniz dokuza on altılık kısmı seçeceksiniz arkadaşlar. Seçtiğimiz zaman da videomuz böyle, e, gördüğünüz gibi küçülüyor. Bunun da gitmesini istiyorsanız, yani siyahlıklar gördüğünüz gibi çok kötü duruyor şu anda. Şöyle bir ön izleme yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir, yani şunun telefon ekranı olduğunu varsaysak telefonda böyle gözükecek. Ee, bunu şimdi büyüteceğiz. Tıklıyoruz. Ölçek kısmından tutup şöyle yüzde iki yüz yaptığımızda böyle oluyor gördüğünüz gibi. Yani telefonda böyle gözükecek. Tabii siz bunu tam ekran yapacak, yapmak isterseniz bunu tam ekran olana kadar yapıyorsunuz. Kaçta? Ha, yüzde üç yüz sekizde falan tam ekran oluyor gördüğünüz gibi. Tam ekranda da çok gözükmüyor. Yani shorts videosu yüklemek istiyorsunuz. Bence burası yüzde iki yüzde kalsın. Şöyle yüzde iki yüzü ayarlayalım. Ekranınızı böyle gözükecek. Ee, sonra da videoyu dışa aktar diyoruz. Dışa aktar dediğimiz zaman videomuz shorts videosuna hazır bir hale geliyor. Bundan, ondan sonra da YouTube'a geliyoruz. Şöyle kanala gelelim. Normal video yükler gibi yüklüyoruz. Dosya seç diyoruz mesela. Şunu seçelim. Dolduruyoruz başlıkları, açıklamayı dolduruyoruz. E, falan filan yani bunları da ayarladıktan sonra normal shorts olarak ayarlıyor. Ama bu boyutu şurayı dokuza on altı seçmezseniz asla shorts videosu yüklemez. Bunu unutmayın arkadaşlar. E, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.